Fatma Sırmacı, Konyalıyım. Şeb-i Arusları, Şeb-i Arus törenlerinde bulunmaktan çok mutluyum. Bu yıl Rabbim bize nasip etti. E, tel kırma el sanatıyla uğraşıyorum. E, Bartın'dan doğan ve on yedinci yüzyıldan günümüze kadar gelen bir el sanatı ve tüm Anadolu'da büyüyen. Biz de o dönemde babaanneler, anneanneler e, hep örtülere çalışmışlar. İşte salon takımlarıdır, namaz örtüleridir, peşkirler, peştemaller. Biz de e, ürünlerimizi, el sanatlarımızı takılara taşıdık. on yıldır falan da takılarla böyle bu şekilde el sanatlarımızı yaşatmaya çalışıyoruz. Ürün yelpazelerim, e, kolyeler, künyeler, küpeler, e, halhallar, gözlük ipliklerimiz, fularlarımız var. Ürün yelpazemiz geniş, kitap ayraçlarımız var.
İsmim Mehmet Fatih Ural. Firmamız Sencileyin Itriyat. Konya firmasıyız. Koku ve ıtriyat üzerine çalışmalar yapmaktayız. İnsanlar ilgi gösteriyor. Hem Türk İslam kültürü kokularımız var, hem Avrupa parfüm yağı çalışmalarımız var. Türk İslam kültürü kokularında Hazreti Mevlana dönemi, Endülüs dönemi, Selçuklu dönemi, Osmanlı dönemi kokularımız var ve e, Cumhuriyet'in ilk yıllarından yapılan çalışmalar var. Günümüze kadar gelmiş otuzlu kırklı yıllardan. E, hem tarihi kayıtlara dayanarak çalışmalar yapmaktayız, hem de hazır çalışmalar yapılmış Avrupa parfüm yağlarının çalışmalarını yapmaktayız.
Merhabalar, ben Emel Vural, el sanatları hocasıydım daha önceden fakat sonradan Mevlana Kültür Merkezi'ndeki bu yerimi aldım. Burada da gördüğünüz üzere doğal taş, travertin taş üzerine baskılar yapıyoruz. Aynı zamanda da yine cam altı varak çalışmalarım var. Bunlarla birlikte hepsine katıldım buraya. Her sene buradayız. Yani şimdi doğal taş olduğu için tamamen yumuşak bir taştır. Bunun üzerine baskı tekniğiyle zaten modellerimizi, kendimize ait modellerimizi yapıyoruz. Hani tekli olarak mesela bardak altta yapabiliyoruz, magnetler yapabiliyoruz ya da birleştirip bir tablo haline getirebiliyoruz.
E, ney ustası olarak buradayım. Adım Kurtuluş Çayır. Yıllardan beri ney üflüyoruz. Ne yapıyoruz elimizden geldiği kadar. Öğrencilerim var, talebelerim var. E, yerimiz burası zaten. Mevlana Kültür Merkezi'ndeyiz. Şöyle derler, otuz kırk milyon kamıştan bir tane ney çıkar derler. Ben ilk zamanlar bunu sorguluyordum. Ama daha sonra kendim de ney kamışı toplamaya gittiğim zaman hak vermeye başladım. Hikmeti var, kutsallığı yok. Bir kamış. Neticede bir müzik aleti ama, ama hikmet var, ilim var.
Doku sistemi üzerine kurulu çünkü. Doku sistemi üzerine kurulu. Ölçüye göre kamış bulmak zor. Ee, bu bakımdan maddi olarak da çok kıymetli. Zaten mana olarak zaten kıymetli.
İsmim Sami Yağcı. Ortaokul yıllarından beri resimle çalışmalarım var.
Recep Asena, ahşap yakma resim sanatıyla uğraşıyorum. İlk defa Şeb-i Arus'da buradayım. Aslında on üç yıldır buradayız biz. Şeb-i Arus döneminde çıkarız, başka sanatçılara veririz. Bu sene tesadüfen biz kaldık. Onun için mutluyuz tabii.
Peki ne tür çalışmalarınız var?
Ve benim ahşap yakma üzerine, yani bu on günün anlamıyla bağdaşlı işte semazenler, neyzenler, efendim hatta hat yazıları, onlar var şu anda elimde.
Ben Fatma Gül Girgiç, Kültür ve Turizm Bakanlığı Somut Olmayan Kültür Miras Taşıyıcısıyım. E, keçe dalında e, keçe olarak bu işi yapıyorum. Atadan kalan bir meslek. İlgimiz çok güzel çünkü iki senedir biz e, misafirlerimizi çok özlemiştik. E, maalesef pandemiden dolayı biz de e, bu törenlerimize biraz ara vermek zorunda kaldık. E, o yüzden dünyanın her yerinden gelen e, bu güzel misafirlerimizi çok çok özlemiştik. Gelen e, olan ilgiden e, ve sıcak e, temastan çok çok mutluyuz. İnşallah sağlıklı, huzurlu, mutlu bir gün geçirmelerini dilerim. Keçe e, bir sufiliğin aslında temel taşlarından biridir. Yani e, Hazreti Mevlana'nın dediği gibi hamdım, piştim, yandım dediği e, aslında keçede tam vuku bulmuştur. Genel olarak düşünecek olursak bütün el sanatlarında, yani geleneksel sanatlarımızın hemen hemen hepsinde vardır ki bunlar da e, mescitler ve türbeler konusunda zaten yayılmış ve onlarla birlikte e, hayat bulmuştur. E, yün ham olarak sizin elinize gelir, temizlenir, ayıklanır. Ayıklandıktan sonra da e, sizin istediğiniz, sizin ona nasıl bir şekil veriyorsanız o şekil doğrusunda hayat bulur. Ve e, olmuş haline, artık sunum haline, yani pişme aşamasına gelir. Ve keçede de biz yine e, elimize alırken işte ham, pişirme ve olmuş hali deriz. Yani aşamalarında pişirme tekniği dediğimiz teknik e, mevcuttur.